Eğitimi e, hani biraz önce bahsettiğim gibi aslında biraz meşakkatli bir yol. Çünkü e, spor ve psikolojisi alan, psikoloji alanları çok da birbirine böyle yakın gibi gözükmüyor. Özellikle Türkiye'de. Yani biri sporla uğraşıyorsa veya sporla ilgili bir eğitim alıyorsa e, onun psikolojiyle ilgili bir çalışma yapması çok zor. Yani akademik anlamda. E, o yüzden daha fazla hani psikoloji kökenli insanlar e, sporla ilgili işte bir master programına, işte bir yüksek lisans programına girip bu alanda ilerlemeye çalışıyorlar. E, dediğim gibi en büyük handikapımız özel hani ana başta spor psikolojisi olan bir master programı yok Türkiye'de. O yüzden ya yurt dışı seçeneklerini e, takip etmeniz gerekiyor. O da e, zaman ve işte e, para olarak biraz şey e, sıkıntı verici veya zorlayıcı bir yol. E, ama onun dışında da e, bu alanda yaklaşık işte bir on beş yirmi senelik bir geçmiş olduğu düşünülürse e, yapılan işte deneysel çalışmalar var. İşte belli yollar aranmaya çalışılıyor, ara yollar. E, ama bunun oturtulması için öncelikli olarak bir hani master programının Türkiye'de de açılması gerekiyor ki yani bu da çok uzak değil. Özellikle özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri bu konuda oldukça e, şeyler, ilgi ilgililer E, ve özellikle psikoloji öğrencileri e, çok merak ediyorlar. Yani spor psikolojisi nedir ve spor psikoloğu nasıl olunur? E, bu konuda hani bir sürü insan beni işte bulup soru soruyorlar nasıl yapabiliriz filan diye. E, o yüzden hani bu alan gelişmeye çok açık bir alan ama şu anda önünde birkaç tane işte böyle bahsettiğim gibi akademik olarak zorlayıcı faktörler var. Ee, şöyle aslında psikolojinin her alanında olduğu gibi hani bizim için de çok önemli olan etiktir. Yani mesleki olarak etik kurallar. Bunun içinde gizlilik esası e, olmazsa olmazlardan biri bizim için. O yüzden sporcularla çalışırken ilk önce e, işte etik konularda taviz asla vermemek gerekiyor ve e, bunun e, sporcuya bu güvenin verilmesi gerekiyor. E, işin aslında kilit noktalarından biri bu diyebilirim. Çünkü e, burada yaptığımız görüşmelerde çok e, sporcuların sadece spor hayatıyla ilgili şeyler hakkında konuşmadığımız zamanlar da oluyor. Yani onların özel hayatlarıyla ilgili veya işte çok hakikaten mahrem olacak şeylerin de rahatlıkla konuşabildiği bir alan oluyor burası. O yüzden burada konuşulan şeylerin dışarı yansıması herhangi böyle bir durumda hem sporcunun güveninin kaybedilmesi anlamına gelir hem de bizim e, sporcuyla girdiğimiz sürecin tamamen kopmuş olduğu e, bir durum ortaya çıkar. O yüzden ilk aklıma gelen ve ilk söyleyeceğim şey etik olarak e, kurallara uymaktır.
Onun dışında sporcularla çalışırken benim önemsediğim konular e, özellikle bireysel olarak sporculara yaklaşmaktır. Yani herhangi bir paket program yok bu işte. Yani bu herhangi bir mucize de yapmıyoruz biz. İlk önce bunun da bilinmesi gerekiyor. E, ama her sporcunun kendi özel ihtiyaçları e, ve istekleri oluyor. E, bunun için de bir formül olmadan, bir paket program olmadan her sporcunun kendi isteğine göre ona ulaşmak, hangi iletişim kanalını kullanıyorsa e, oralardan ona ulaşmak, yaklaşmak e, ve güven verip e, sorunlarını size açmasını sağlamak yine önemli bir nokta. Tabii ki bundan sonra da iş bitmiyor. O sorunlarla e, uğraşırken veya herhangi bir sorun olmasa bile performansında belki gördüğü işte geliştirmek istediği noktaları biliyor ama nasıl geliştireceğini bilmiyor veya zihinsel olarak bunu oturtamıyor bir programa. E, o noktalarda tabii uygulamalı çalışmalarla işte zihinsel antrenman dediğim tekniklerle, bazı özel tekniklerle çalışmaya başlıyoruz. E, bu çalışmanın da devamlı olması e, ve sürekli olması çok önemli. E, aslında zihinsel antrenmanın fiziksel antrenmandan bu açıdan pek bir farkı yok. Nasıl ki e, burada takımımız e, düzenli olarak antrenman yapıyor e, ve e, yani haftada bir gün antrenman yapmıyorlar. Bunun bir faydasının olmayacağını bildiğimiz için. O yüzden burada yaptığımız çalışmalar da aslında benzer. Devamlı ve düzenli çalışma yapıyoruz. Tabii ki her gün görüşme yapmıyoruz. Ama her sporcuyla en azından işte iki haftada bir veya ayda bir görüşmeler yapmaya, planlamaya çalışıyoruz. Ee, aslında çok olduğunu düşünüyorum sporda psikolojik faktörlerin. İngiltere'de yapılan bir araştırmada futbol özelinde yüzde otuz gibi bir rakam çıkıyor. Psikolojik faktörlerin önemi. Ki İngiltere'yi düşünürsek çok daha e, kültürel olarak işte futbolun veya diğer sporların biraz daha böyle bir şenlikli geçtiği, işte hafta sonu eğlencesi olarak da görüldüğü taraftar tarafından özellikle. Tabii ki hani ligin seviyesi çok yüksek ve mücadele de çok e, fazla. E, ama genel olarak spor kültürünün çok geliştiği bir ülkeden bahsediyoruz. Ve o araştırmada yüzde otuz çıkması bence çok önemli bir veri. Ki Türkiye'ye baktığımızda e, bizim hani spor kültüründen ziyade işte sonuçlarla daha fazla uğraşıyor olmamız. E, her alanda, medyada bunu görüyoruz, e, işte taraftarlarda bunu görüyoruz. O yüzden sporcuların üstünde daha önce bahsettiğim gibi çok daha fazla bir yük ve baskı oluyor.
Bunun dışında kendi gelişimleriyle ilgili e, sporcuların böyle bir destek alma şansı çok olmuyor. Bunu da hesaba katarsak aslında e, tabii ki dediğim gibi bu bütüncül bir şey, destek. E, hani psikolojik faktörler işte yüzde yüz tabii ki etkili değil veya bu bir mucizevi bir şey de değil. Hani bir anda iki görüşme yapıp e, sporcunun performansının çok iyi olduğu veya işte çok kendini iyi hissettiği bir durumda yaşamıyoruz. Ama hani burada yapmaya çalıştığımız biraz da işte hocanın, teknik ekibin e, hazırladığı sporcuyu nasıl doktor sağlıklı olarak hani yüzde yüz sağlıklı sahaya çıkarmaya çalışıyorsa hani biz de ona e, sağlık tarafının işin e, zihinsel tarafını e, ne kadar yapabiliyorsak onu rahat, daha iyi, kendine güvenli, işte duygularını daha iyi kontrol edebilen bir sporcu halinde sahaya sürmeye çalışıyoruz. E, bu açıdan aslında e, belki işte fiziksel sağlık kadar net veriler yok elimizde e, işin psikolojik tarafında. Çünkü e, atıyorum işte oyuncunun bileğinde bir sorun varsa onun işte M R'ını çekersiniz, belli bir tedavi uygularsınız ve bu bellidir. İşte şu kadar hafta dinlenecek, şu kadar hafta sonra idmana çıkacak diye ama e, işin psikolojik tarafı çok daha e, karmaşık olabiliyor. Bazen de kolay olabiliyor. E, bu sporcudan sporcuya da çok değişen bir olgu aslında. E, o yüzden hani net bir rakam söyleyemesem bile e, psikolojik faktörlerin e, çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Psikolojik faktörlerin e, çok etkili olduğunu düşünüyorum. Özellikle Türkiye'deki futbol atmosferini, spor atmosferini göz önünde bulundurunca.
Özellikle Türkiye'deki futbol atmosferini, spor atmosferini göz önünde bulundurunca. Ee, şöyle işliyor aslında, hani hep şeyden bahsettik, hani sporcularla olan çalışmadan bahsettik ama bunun e, işin bir tarafı da hani e, her sporcunun ayrı dosyası olması ve e, işte belli zamanlarda veya belli periyotlarda işte bilgi verilmesi ilgili kişilere. Ee, Burada hani benim yaptığım çalışmada dediğim gibi daha ağırlıklı olarak bireysel çalışma üstünde duruyorum ben. Hani buna daha çok inanan bir hani spor psikoloğuyum diyebilirim. Ama onun dışında hani toplu olarak yaptığımız çalışmalar da oluyor. Özellikle kamp dönemlerinde, yani hem sezon öncesi kamp dönemleri hem de işte devre arası kamp dönemlerinde takımla hep beraber e, olma şansının da getirdiği bir avantajla işte sunumlar yapılması, bilgilendirici toplantıların yapılması yine önemli bir e, hani mesleki olarak alan. E, diğer taraftan bireysel çalışmalar yapıp e, her dosyanın, her oyuncunun e, belli bir dosyası olması, yapılan çalışmaların orada işte kayıt altında olması, işte görülen antrenmanlardaki işte gelişimlerin yine aynı şekilde yaptığım gözlemlerin e, bir şekilde işte ufak notlar halinde e, alınması, E, bunun yanı sıra tabii ki maç analizleri, yani işte her maçı, e, İstanbul'daki maçları e, işte canlı gözle seyretme şansım oluyor. Onun dışında deplasman maçlarını televizyondan seyrediyorum ama e, farklı bir gözle tabii ki bakıyorum çalışma yaptığımız sporculara. E, her maç sonrası da işte belli bir e, analizin yapılması, maç analizinin yapılması, işte görülen temel bazı belki hem iyi noktaların hem de birkaç tane geliştirmesi gereken işte takımın veya işte bireysel sporcunun e, belli noktaları belirlemek ve çözüm önerileri getirmek. Bu raporun içeriğinden hani biraz bahsetmem gerekirse. E, bir spor psikoloğunun aslında yapması gereken mutlaka şeyler. E, çünkü işin e, hani çalıştığınız tarafı kadar bu çalıştığınız bilgilerin e, saklanması. Çünkü bir gelişimden bahsediyorsak sürekli olarak hani sporcunun işte gözlem yapılması, işte yaptığınız çalışmaların belli bir sırayla ilerliyor olması gerekiyor. E, bunun için de kendi içinizde bir işte sistem geliştirmeniz gerekiyor. Oyuncunun takibi için. E, o yüzden hani bir spor psikoloğunun veya spor psikoloğu olmak isteyen bir işte öğrencinin dikkat etmesi gereken e, en önemli noktalardan biri de bu kısmı, işin bu kısmı. Tabii burada e, bir parantez açmakta fayda var. Etik e, konulardan bahsedersek yine, e, burada yapılan görüşmelerin e, raporlanması veya işte dosya halinde tutulması şöyle oluyor. E, tamamen işte kişisel veya özel şeylerin çıkartılması, sadece ana başlıklar halinde işte yapılan çalışmanın içeriği e, gibi e, gizliliğini koruyan e, kişinin e, ve özel hayatını koruyan kısımları ayrılarak, ayrıştırarak e, dediğim gibi sadece ana başlıklar yapılan çalışmalar halinde e, bir tarafta saklanmasından ibaret. Bu özellikle çok önem verdiğim bir konu. E, o yüzden hani bunun altını çizmekte fayda var. Yani hep işte gizlilikten bahsedip e, böyle bir e, işte e, rapor tutulması gibi bir şey yok. Sadece çalışmanın devamlılığı için e, belli ufak notlar alınmasından ibaret diye açıklayabilirim.